Hayatın sizi sürekli ters köşeye yatırdığını hissetmekten bıktınız mı? Ne kadar dikkatli plan yaparsanız yapın, bir şeyler hep ters gidiyor gibi mi geliyor? Şimdi size Stoacıların iki bin yıl önce keşfettiği öyle bir sır söyleyeceğim ki, tüm hayatınız ve geleceğe yönelik tüm düşünceleriniz kökten değişmeye başlayacak. Bugün tüm planlarınız, tüm umutlarınız alt üst olduğunda bile sizi sarsılmadan ayakta tutacak kadim bir sırrı keşfedeceksiniz. Stoacılar buna rezerv şartı diyorlardı. Ama ben akıllarda daha kalıcı olması açısından koşullu niyet diye ifade ediyor olacağım. Peki bu uygulama neden bu kadar önemli? Çünkü şu anda muhtemelen sürekli bir psikolojik gerilim halinde yaşıyorsunuz. Yaptığınız her plan, belirlediğiniz her hedef, beraberinde görünmez bir yük taşıyor. Yani işlerin tam olarak planlandığı gibi gitmesi gerektiği beklentisini taşıyorsunuz. Bu gizli yük, gerçek kaçınılmaz olarak beklentilerinizden farklı olduğunda patlamayı bekleyen saatli bir kaygı ve hayal kırıklığı bombası gibidir. Ancak bu şekilde olmak zorunda değil. Stoacılar, her niyete basit bir zihinsel cümle ekleyerek hayatın belirsizliklerini kabul ederken aynı zamanda sarsılmaz bir kararlılığı sürdürebileceklerini keşfettiler. Bu, standartlarınızı düşürmek ya da başarısızlığı beklemekle ilgili değildir. Bu, sizi kelimenin tam anlamıyla durdurulamaz kılacak şekilde zihninizi gerçeklikle hizalamakla ilgilidir. Bu videoda her planımız, her dileğimiz için niyetlerimize ekleyeceğimiz bu hayat değiştiren zihinsel cümlenin ne olduğunu, neden bu kadar güçlü olduğunu ve nasıl kullanacağımızı keşfedeceğiz. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Stoacı uygulamalar hakkında araştırma yaparken koşullu niyet uygulaması özellikle ilgimi çekmişti. Çünkü tarih boyunca farklı kültürler ve ruhani gelenekler arasında yankı bulduğunu biliyordum. Seneca'nın bu uygulamasına çarpıcı bir paralelliği Kur'an'da buluyoruz. Kehf suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor: Hiçbir şey için yarın yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Yaygın olarak kullanılan inşallah, yani Allah dilerse ifadesinin ortaya çıkmasına neden olan bu ilahi talimat, Stoacı koşullu niyet ifadesini mükemmel bir şekilde yansıtır. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar bu ifadeyi sadece kültürel bir gelenek olarak değil, ilahi iradenin ve insan sınırlamasının derin bir kabulü olarak kullanmaktadır. Stoacı felsefe ile İslami öğreti arasındaki bu bilgelik yakınlaşması tesadüf değildir. İnsanlık durumuyla ilgili temel bir gerçeğe işaret eder, hırslı eylemi alçak gönüllü kabullenişle dengeleme ihtiyacımıza. Tıpkı Stoacıların sonuçların nihai olarak kaderin elinde olduğunu kabul etmeleri gibi, İslam geleneği de tüm sonuçların Allah'ın iradesine tabi olduğunu öğretir.
Koşullu niyet sadece Müslümanlıkta değil, benzer kavramlar diğer inanç geleneklerinde de karşımıza çıkmaktadır. Hristiyanlıkta Yakup'un Mektubu, dördüncü bölüm on üçüncü ila on beşinci ayetler şu tavsiyede bulunur. Bunun yerine Rab isterse yaşarız ve şunu ya da bunu yaparız demelisiniz. Yahudi geleneği gelecek planlarından bahsederken Bezrat Haşem yani Tanrı'nın yardımıyla ifadesini vurgular. Budist felsefe doğru eylemi sürdürürken sonuçlara bağlanmamayı öğretir. İşin en ilginç yanı, Stoacılar bunu iki bin yıl önce daha Kur'an inmemişken, Hazreti İsa'nın doğumundan bile üç yüz yıl önce düşünmüş ve uygulamış olmalarıdır. Rezerv şartı, yani koşullu niyet, sükunet ve dinginliği korumak için kullanılan klasik bir stoacı yöntemdir. Eylemlerinizin sonuçlarını kabullenmenizi sağlar. Bir şeyi yapmayı planladığınızda eğer bir engel çıkmazsa gibi bir koşul eklersiniz. Aslında son derece basit ama akıl almaz derecede güçlüdür. Bir şeyi başarmak için yola çıktığınızda hiçbir şey beni engellemezse veya kader izin verirse zihinsel uyarısını eklersiniz. Bu, hırsınızı azaltmak ya da beklentilerinizi düşürmekle ilgili değildir. Çabalarımızı kontrol edebilsek de tüm sonuçları kontrol edemeyeceğimiz temel gerçeğini kabul etmekle ilgilidir. Seneca bu yaklaşımı şu formülle resmileştirmiştir. Kararıma engel teşkil edebilecek hiçbir şey olmadığı sürece şunu şunu yapmak istiyorum. Zihniyetteki bu ince değişim, mükemmellik dürtünüzü korurken hayal kırıklığına karşı güçlü bir psikolojik tampon oluşturur. Niyetlerimize kader izin verirse ya da inşallah diye eklediğimizde zayıflık ya da bağlılık eksikliği göstermiş olmayız. Bunun yerine kozmik düzendeki yerimize dair derin bir anlayış sergilemiş oluruz. Gemimizi yönlendirebilsek de rüzgara hükmedemeyeceğimizin farkındayız. Peki, bu neden işe yarıyor? Seneca şöyle der: hiçbir şey beni engellemezse okyanusun ötesine yelken açacağım. Bunun anlamı şudur: elimden gelenin en iyisini yapacağım, ancak sonucun kontrolüm dışında olduğunu biliyorum. İşlerin planlandığı gibi sonuçlanacağından kesin emin olamam ama yine de deneyeceğim. Bir şeyi yapmaya niyet ederken sonucun kontrolünüzde olmadığını kabul ederek hareket edersiniz ve işler planlandığı gibi gitmezse bunu sakince kabullenmeye hazır olursunuz. Diğer insanlar işlerin yolunda gideceğini varsayar. Eğer gitmezse gerçeğe direnip sonsuz bir hayal kırıklığı yaşarlar. Stoacılar olarak yaptığımız her şeyde ihtiyat şartını göz önünde bulundururuz ve hedefimizi engelleyebilecek şeylerin olabileceğini öngörürüz.
kendimize başarıyı garanti etmez. Bu yüzden başarısızlığı kabullenmemiz daha kolay olur ve daha hızlı toparlanırız. Ayrıca sonuca fazla bağlanmadığımız için özgüvenimiz artar. Uygulama için birkaç örnek. Koşullar izin verirse bu önemli projeyi cuma gününe kadar tamamlayacağım. Kader izin verirse bu yıl hayalimdeki işi kuracağım. Karşıma çıkabilecek zorlukları kabul ederek bugün olabileceğim en iyi ebeveyn olacağım. Koşullu niyeti bu kadar etkili kılan şey, gerçeklikle uyumlu olmasıdır. Çoğu insan planlarının tam olarak amaçladıkları gibi gerçekleşeceği varsayımı altında hareket eder. Gerçeklik kaçınılmaz olarak beklentilerinden farklı olduğunda, kendilerini zaten doğru olana karşı savaşan bir direnç durumunda bulurlar. Bu direnç psikolojik acılarımızın çoğunun kaynağıdır. Stoacı yaklaşım tamamen farklıdır. Yedek maddeyi planlarımıza ve eylemlerimize dahil ederek şunları yaparız. bir. İddialı hedeflerimizi ve yüksek standartlarımızı koruruz. iki. Yaşamın doğasında var olan karmaşıklığı ve belirsizliği kabul ederiz. üç. İşler planlandığı gibi gitmediğinde kabullenmek için psikolojik alan yaratırız. dört. Gerçekçi beklentilerle dayanıklılık oluştururuz. Koşullu niyetin en şaşırtıcı yönlerinden biri, güveni nasıl etkilediğidir. Potansiyel başarısızlığı kabul etmenin güveni azaltacağını düşünebilirsiniz, ancak bunun tam tersi doğrudur. Belirli sonuçlara umutsuzca bağlanmadığınızda daha fazla özgürlük ve esneklikle çalışırsınız. Bu kopuş aslında mükemmeliyetçiliğin felcini ve başarısızlık korkusunu ortadan kaldırarak performansı artırır. Bunu katı ve gergin olmak yerine rahat ve esnek kalan yetenekli bir dövüş sanatçısı gibi düşünün. Koşullu niyet, yaşamın her alanında bu tür bir psikolojik esnekliği korumanıza yardımcı olur. Bu uygulama iki temel ilkeye dayanır. Birincisi, mükemmelliğe sarsılmaz bağlılıktır. Bu ilke, her koşulda elinizden gelenin en iyisini yapmayı gerektirir. Yola çıkmadan önce iyice hazırlanmak, kararlı bir şekilde hareket etmek ve işinizde yüksek standartları korumak bu bağlılığın parçalarıdır. Ayrıca, dikkatinizi tamamen kontrol edebildiğiniz şeylere odaklamak, sürecin kalitesini artırır ve içsel gücünüzü pekiştirir. İkincisi ise sonuçların radikal kabulüdür. Bu, nihai sonuçların tamamen sizin elinizde olmadığını kabul etmek anlamına gelir. Başarıyı da, başarısızlığı da soğukkanlılıkla karşılamak ve değişen koşullara hızla uyum sağlamak bu ilkenin temel unsurlarıdır. Böylelikle dışsal olaylardan bağımsız olarak iç huzurunuzu korur ve hayatın getirdiği sürprizlere karşı daha dayanıklı hale gelirsiniz.
Bu iki ilke, zihinsel ve duygusal dengeyi sağlayarak, hedeflerinize doğru kararlılıkla ilerlerken beklenmedik sonuçlarla başa çıkmanıza yardımcı olur. Süreci ve stoacı kabullenme sanatını daha iyi anlayabilmeniz için size yaşlı bir çiftçinin hikayesini anlatmak istiyorum. Bir köyde bilge ve çalışkan bir çiftçi yaşardı. Her sabah gün doğmadan tarlasına gider, toprağını işler ve elinden gelenin en iyisini yapardı. Komşuları onun çalışkanlığına hayrandı ama bir o kadar da meraklıydılar. Bu kadar çok çalışmasına rağmen neden hiç elde edeceği mahsulün miktarı hakkında konuşmazdı? Bir gün komşularından biri sordu. Toprağına bu kadar emek veriyorsun ama hiç ürün alamazsan o kadar çalışmak boşa gitmez mi? Çiftçi sakince gülümsedi ve şöyle dedi. Benim görevim toprağı en iyi şekilde işlemek, tohumu zamanında ekmek ve bitkileri büyütmek için elimden geleni yapmak. Ama yağmur yağar mı, dolu vurur mu, fırtına çıkar mı bunları kontrol edemem. Ürün alıp almayacağımı değil, toprağı ne kadar iyi işlediğimi düşünürüm. Eğer elimden gelenin en iyisini yapmışsam içim rahattır. Ekinlerimin yeşerip yeşermemesi artık doğanın ve kaderin elindedir. O yıl köyde beklenmedik bir kuraklık oldu. Birçok çiftçi tarlalarındaki ekinleri kaybetti. Bazıları öfkeden deliye dönerken bazıları ise umutsuzluğa kapılıp çalışmayı bıraktı. Ancak yaşlı çiftçi her sabah aynı kararlılıkla tarlasına gitmeye devam etti. Kuraklık her ne kadar emeğini boşa çıkarmış gibi görünse de o toprağını işlemeyi sürdürdü. Kuraklık sonunda bittiğinde çiftçinin tarlası diğer tüm tarlalardan önce filizlenmeye başladı. Çünkü o toprağına bakmayı hiç bırakmamıştı. Ekinler bir kez daha yeşerdiğinde komşuları ona hayranlıkla baktı ve biri dayanamayarak sordu. Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? Bizim tarlalarımız kuruduğunda sen neden hala çalışmaya devam ettin? Çiftçi yine gülümsedi. Çünkü benim huzurum ekinlerimin yeşermesine bağlı değil. Benim huzurum elimden geleni yaptığımı bilmekten gelir. Tohumu ektikten sonra ne olacağını kontrol edemem. Ama tohum ekme görevimi yerine getirmişsem içim rahat olur. Bazen hayat bize istediğimizi vermez. Ama bu, doğru olanı yapmaktan vazgeçmemiz gerektiği anlamına gelmemelidir. Bu hikaye bize şunu öğretir. Hayatta yaptığımız her işte, kontrol edebileceğimiz şeyleri en iyi şekilde yapmalıyız. Ancak sonucunu belirlemek bizim elimizde değildir. Elimizden geleni yaptıktan sonra kaderin getirdiklerini kabullenmek gerçek huzurun anahtarıdır. İyi niyetle atılan her adım tıpkı çiftçinin tohumu gibi er ya da geç bir şekilde meyvesini verir.
Stoacılar bu ilkeyi açıklamak için sıklıkla okçu metaforunu kullanmışlardır. Okçunun görevi mükemmel atışı yapmak için elinden gelen her şeyi yapmaktır. Doğru oku seçmek, rüzgarı kontrol etmek, uygun duruşu korumak ve ustalıkla serbest bırakmak. Ancak ok yaydan çıktıktan sonra hedefi vurup vurmayacağını kendi kontrolleri dışındaki sayısız faktör belirler. Bu metafor bize şunu öğretir: sonuçtan ziyade sürece yoğun bir şekilde odaklanmayı, çabalarımızın kalitesinden memnuniyet duymayı, kontrol edemediğimiz sonuçlara bağlılıktan kurtulmayı, başarı ya da başarısızlıktan bağımsız olarak soğukkanlılığınızı korumayı. Bu bölümde koşullu niyet uygulamasını hayatımıza nasıl dahil edeceğimizi öğrenelim. bir. Küçük başlayın. Küçük günlük görevlerle başlayın ve yavaş yavaş daha büyük hedeflere uygulayın. Bu, belirsizliği kabul etmenin zihinsel kasını oluşturur. iki. Açık ifade kullanın. Plan yaparken kader izin verirse veya hiçbir şey beni engellemezse ifadesini gerçekten söyleyin veya düşünün. Bu bilinçli kabul, prensibin zihninizde pekişmesine yardımcı olur. üç. Düzenli düşünme. Sizin açınızdan mükemmel bir uygulama olsa bile işlerin ne sıklıkla planlandığı gibi gitmediğini fark etmek için zaman ayırın. Bu gerçekçi beklentiler oluşturur. dört. Kabullenme pratiği yapın. Engeller ortaya çıktığında bunları mükemmelliğe olan bağlılığınızı sürdürürken gerçekliği kabul etme pratiği yapmak için fırsat olarak kullanın. Unutmayın, ne kadar çok çalışmış olursak olalım ya da ne kadar hak ettiğimizi düşünürsek düşünelim, evren bize herhangi bir sonuç borçlu değildir. Gerçek özgürlük, mükemmelliğe olan bağlılığımızı sürdürürken bu gerçeği kabul etmekten gelir. Bugün öğrendiğimiz bu uygulama, hırslarınızı sınırlamak veya başarısızlığa hazırlanmakla ilgili değildir. Hem en yüksek performansı hem de iç huzuru korumanızı sağlayacak şekilde zihninizi gerçeklikle hizalamakla ilgilidir. Garantilere ve kesinliğe takıntılı bir dünyada, bu kadim bilgelik daha sürdürülebilir bir yol sunar, hayatın doğasında var olan belirsizliği kabul ederken, bizi hem inanç hem de kabulle hareket etme konusunda güçlendiren bir yol. Bu güçlü aracı hayatınıza dahil ederek en yüksek hedeflerinizi sarsılmaz bir kararlılıkla takip ederken, ortaya çıkan her türlü sonuçla başa çıkabilecek psikolojik esnekliği koruyabilirsiniz. Bu, gerçek dayanıklılığa ve kalıcı huzura giden yoldur. Bu videoyu bitirmeden önce sizden güçlü bir şey yapmanızı istiyorum. Hayatınızda derin bir değişimin başlangıcı olabilecek bir şey. Videoyu hemen şimdi durdurun. Derin bir nefes alın ve kendinize bir an için dinginlik verin. Sizi hem heyecanlandıran hem de korkutan o tek hayali, o tek hedefi düşünün. Belki bir iş kurmaktır, belki okula geri dönmektir, belki de yapmakta tereddüt ettiğiniz büyük bir yaşam değişikliğidir. Şimdi kalbinizde Stoacıların bilgeliğiyle niyetinizi aşağıdaki yorumlara yazın.
Ancak güçlü yeni anlayışımızla. Şu sözlerle başlayın. Kader izin verirse veya hiçbir engel çıkmazsa diye başlayarak istediğiniz şeyi ifade edin. Bugünün tarihini ekleyin. Bu hayatınızı değiştirecek bu yaklaşımı uygulamak için ilk adımınız olsun. Bunu yorumlarda paylaştığınızda sadece bir düşünceyi yazmış olmayacaksınız. Bu, hayatınızda değişim için ilk adımı atmak ve niyetinizi başkalarıyla paylaşarak güçlendirmek anlamına gelecek. Kim bilir, belki de sizin niyetiniz başka birine de ilham verir. Öyleyse niyetinizi yazın ve bu yolculuğun ilk adımını birlikte atalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.